Bugün sizlerle beraber ismini hatırlamadığım bir oyun oynuyoruz. Hemen şunları geçelim. Görüntüne diyelim. Kontrolleri biraz zor. Yani çok hızlı hareket eden bir tane nasıl diyeyim, bakteriyiz arkadaşlar. Şu an çok küçüğüz. Tam da beyaz şov üstüne geldi. Buradan da reklam bir telif yemeyiz inşallah. Yani mikrometreyiz. O kadar küçük bir birimiz. Daha insanlar bizi fark etmedi salaklar. Şunları hemen yiyorum. İlk videomda heyecanlıyım aslında bir yandan da. İnşallah cümleleri karıştırmam diye dua ederek girdim. Evet. Şunu yiyeyim. Bunlara da çarpınca bu arada şöyle şu üst tarafa bakarsanız can kaybediyoruz diye biliyorum. Evet. Bak. Çok sert çarpınca can kaybediyoruz. Bak şu an küçüklerini yiyebiliyoruz bunların. Şöyle. Artık hepsini yiyebiliyoruz diye düşünüyorum. Aynen öyle, temizledik. <laughs> Mikrometreyiz. Evet. O bitti. Evet, bitirdik bunu da arkadaşlar. Kayıt devam ediyor. Güzel. Bir dakika olmuş bile lan. Ama hızlı geçiyor. Evet. Adam bizi fark etti. Kanında. Onu böyle yiyoruz kanları. Bunlar da bu piçler de bak bize vurdukça canımız gidiyor. Bak. Bak, bak, bakın arkadaş, şu üst yere bakın. Can kaybediyoruz. Oo, yeşilleri yemeye başladık. Direkt yeşilleri gömçüreceğim. Şunları şöyle, biz aslında bir şerefsiziz oyunda. Verme lan. Senin boyutuna geliyorum. Bekle. Şimdi onları yiyebiliriz diye düşünüyor. Yiyor. Çat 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 çat. Şunları da yiyelim. Beyazlar nadir olduğu için önce etrafı şöyle süpüreyim. Oo, beyazlar gel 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 gel. Neler neler var. Oy, mikrometre olarak büyüdük. Bayağı büyüdük. Biz dünyayı fethedeceğiz arkadaşlar. Hop, bu da bitti. Zı zı zı. Evet, bu da bitti. Güzel. Güzel. Nice headshot. Hop, gelelim. Şuradan şu minik toprakçıkları yiyelim. Evet, şu an milimetreye çıktık. Güzel. Bunlar bize vuruyor mu? Vuruyor mu bize? Vuruyorlar galiba. Hop, he, bu vuruyor, bu vuruyor. Bu şerefsiz beni vuruyor. Şu yeşiller bana çok vurmuyor diye biliyorum. Şu ama bize koyuyor. Yani ağzımızın ortasına bir tane yiyoruz yani yumruğu. Değil mi, onun gibi bir şey. Yani canımızı yakıyor kısacası. Ya sizi yiyorum. Yiyorum hepinizi. Hepiniz. Aynen hepiniz. En sonunda şu yaprakları yiyebileceğiz. Şu an üstünde dolandıklarımı.
Aha, bunları yiyorum. Bunları yiyorum za. Senin yemeğini çalıyorum. Piç. Oldu hep seninkileri buldum, yedim az. Ne vuruyorsun lan? Döveceğim seni, bekle. Sen benimsin. Şu andaki öldüremiyorum sizi ama olsun. Sizin de zamanınız gelecek, anladın mı lan? Yiyorum işte, sizi de yiyorum. Zı zı. Onlardan çok olmadığı için. Önce yeşilleri yiyorum arkadaşlar. Evet. Daha hiç abonem olmadığı için reklam yapamıyorum ya kanallara. Yani hepsi tanıdık. Şunu yiyeceğim, bunu da yiyeceğim ve bitti. Zı zı zı. Bu da bitti. Çok güzel, çok güzel yemişiz lan. Üf üf, bir tane uğur böceği denk geldi. Evet. Şu an bayağı bir büyüdük arkadaşlar. Artık gözükebiliyor sayılırız ama bu fareler bizi yakalamaya çalışıyor bazen. Arkadaşlar santimetre olduk. Santimetre, cantimetre diye okuyacaktım cahil gibi. Ne yapıyorsun mal? Mal mısın? Onu da yedim sonunda, güzel. Şunları da yiyeyim. Farecikler gelin sizi yiyeyim ben şimdi. Götür götür göm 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 göm. Bunlar da bizden kaçıyor ya. Siz kimsiniz oğlum benden kaçabileceğiniz mi? Çakala bak, kemiriyor. Siz kimsiniz lan? O benim peynirim. Ben yiyeceğim onu büyüyünce. Babam onu bana hediye etti. Ben artık bir fareyim. Rengimiz eşit. Yürü git. Yürü git lan, bu benim. Vallahi döverim. Ha, yiyor. Sen kimsin? Artık yemeğimi yiyemiyorum ama hala yiyemiyorum. Oo, değmezsin. Dokunanı bitiririm. Ha, peynirimi yedim. Seni dedim bay bay. Za. Hu, bayağı yedik. Bayağı yemek yedik lan. Bu ne? Aa, gold, silver, bronze diyor. 2 dakika 21 saniyede gold bitirmiş. En fazla. Hemen o zaman biz de başlayalım. Let's go. Velet fareleri yiyelim önce. Sıçan mı? Sıçan bunlar fare yediklerimiz. Bunlar sıçan. Şu sıçan. Şu köpek manyak bir şey zaten. O köpeği yediğimiz zaman hepsi bizden zaten korkmaya başlıyor. Yani şunu yedik. Onu yersek hemen hepsini bitirmeye çalışıyorum. Dünya rekorunu kırmaya çalışıyorum bu oyundaki free olarak. Direkt. Direkt nam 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 nam. Her şey değerli burada. Neredeyse hiç çarpmamamız lazım kimseye. Ama hızlı olmamız lazım. Şurada şu kediler hızlı koşuyor. Köpek daha yavaş da. Kediler bizi görür görmez atak.
Şimdi şunları ya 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 ya. Büyüdüm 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 de daha şeyleri yiyemiyorum. Burada her hayvan bizim için değerli yememiz için. Ulan kedicikler, sizi de yiyeceğim. Köpek, yürü git ya. Santimetreyiz arkadaşlar. 19 20 santimetre olduk. Güzel, daha bir dakika geçti. Daha çeyreğini doldurabildik. Yok ya, az çarptık. Uy, şova gel. Şova gel. Bay bay. Uy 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 uy, oyun takıldı var ya, yanlışlıkla yedim. Uhu, bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben burada oynamayı seviyorum ama. Şuradan büyüdüm büyüdüm, bayağı büyüdüm. Köpek yiyemiyorum, kedi de yiyemiyorum. Ben bir şey yiyemiyorum ki. Uy, deli kaptım onu oradan. Ben şurada gezineyim abi. Hop, alırım kedi mamını. Uhu, kedicikler gelin bakayım. Onları da yemeye başladım. Evet, kedi kalmadı. Güzel. Ah, köpeği yiyemiyorum. Köpek benim için sıkıntı. Artık kedi boyutuna geldik. Evet, rekoru geçemeyeceğiz galiba ama olsun. Olsun olsun. Galiba silver'ı geçebileceğim. Şunu alayım ben köpekçik senden. Küçük küçük. Lan yok yok lan, yetişebilirim. Yetişebilirim. Köpekleri yemeye başladım. Kedicikler gelin buraya. Çabuk çabuk go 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 go. Tüm hepsini silip süpürmem lazım. Köpek gel buraya. Abi galiba bitiriyorum. Kaçıncı olacağım? Hayır, kediyi yemedim orada. Köpek gördüm. Kedi kedi. Uy, bitirdim. Bronz kupa aldım arkadaşlar. Yani madalya aldım. Kupa ne yani? Kupa nereden çıktı? 3 tane köpek yemişim. Güzel. Bakın bunu altın bitirmişim. Bunu bitirememişim. Yani bitirdim de bronz da değil yani, kötü. Bu best kuru yapabilecek miyiz hemen bakalım da yiyecek ne var. Oo, polislere bak lan, siz kime sıkıyorsunuz piçler? Ananı lan, polisler artık bizi kovalıyor. Atlarla at dönemi ne ara kaldı babalık. Uy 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 uy, polisler takip ediyor artık, o kadar büyüdük ki santimetre hizayla ama büyüdük. Evet, 78 santimetre olduğumuz için herhalde. Niye metreyle yazmayı üşendiniz mi lan? Bir metre değildi çünkü za. Kendime laf soktum. Uy, atlılar. Uhu, polisler güçlü lan. Aha. Araçlardan korkuyorum bir yandan da. Bunlar da mermi sıkıyor piçler. <laughs> Takipteler. Gelme. Ananı. Şuradakileri yiyelim. Atlılar geliyorum, bekleyin. Atlılar yanlışlıkla kendi polislerini yiyor. Bak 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 bak. Dur dur, şunu kendileri yesin. <laughs> Bak bak. Eziyorlar salaklar.
My help, help me. Yat aşağı Natasha, gördünüz mü boru teslimatını? Uhu, atlıyı eziyorduk, manyağa bak. Polis takibi 1 metre olduk. Uhu, 1 metre. 1 metre 47 santimetre. Abi. Atlılar gelin artık, şu miniklere nadir yiyeceğim. Evet, senin boyutuna geliyorum oğlum. Seni de yiyeceğim. Şu ağaçları yemek şu anki hedefim var ya. Drift time. Böyle adamı maymun ederler bebeğim. Yazık sana bebeğim. Araçları yiyemiyorum. Hala yiyemiyorum. Lan siz mal mısınız? Hala saldırıyorlar. As. Araç koydu bize bir tane. Ne oldu lan polisçikler? Gelin hepiniz yiyeceğim. Hepiniz. Hepiniz like hepiniz. Burada adam kaldı mı? Yok, kalmamış. Karşı rakibe geçelim hemen. Karşı yere transfer olalım. Bol bol araba yemem lazım. Araba olmadığı zaman da at yemem lazım. Evet, hiçbir şey olmadığı zaman da bu minik insancıkları yemem lazım. At gel buraya. Polis arabası, nereye kaçıyorsun sen bebeğim? Uf, adama bak bak, korkudan nasıl drift attırıyor. Uy, ağaçları yiyorum. Sizin artık işim yok benim. Yürü git. Şu ağacı da yiyeyim. Uy, bitti işte bu. Ne aldık? Altın altın. Boru teslimatı 42 44 orası 2 dakika ile bitirdim ya da 2 saniye ile bilmiyorum. Uy, 1.58 mi? Hadi be. Bunu altın alabilirim, alamayabilirim. Oo, hatırladım bunu ben arkadaşlar, bunu daha önceden oynamıştım. Şu tanklar çok şey şerefsiz diyeyim ben size. Sarı araç. Abi araç yok. Abi araç lazım. Aa! Dur, bug'a girdim dur. Şunu ye. Şunu ye. Abi ağaçları bile yiyemiyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Çok mu büyüyeceğiz? Oo, 4 metreyiz lan. 4 metreyim. <laughs> Severim sizi. Seviyorum. Çok iyi kıvırırım arkadaşlar. Kıvırma taktiği time. Hop. Bunu da aldık. Tankları yiyemiyormuşuz da. Ya ben yiyebiliyor zannettim, yemin ediyorum. Ye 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 bunları da ya. Sen nereye kaçıyorsun sarıcık? Şuna yetişebilir miyim? Yetişemedim. Aa, yenisi geldi.
Tankları da yiyorum. Biraz tehlikeli tank yemek ama olsun. Yiyorum. Kaçıyor, yan çiziyor abi, yan çiziyor. Araç yan çiziyor. Arkadaşlar galiba gold alamayacağız ama olsun, güzel güzel güzel. Hop, ağaçları yiyorum, ağaçları yiyorum bebeğim. Onu yemem için şeyi yiyebilmem lazım. Şu evlere. Şu ağaçları yiyemiyorum daha, onlar büyük ağaç. Şu tankları hemen kaçırmadan şunları bir alayım, höpleteyim ben bunları. Daha höpletebileceğim ne var? Şurada gösteriyor aslında beni bana okla da. Evleri daha yiyemiyor e. Şunu yiyor e. Oraya giremiyor e. Üzülüyor e. Hop, bunu da yedim, bunu da yedim. Artık evleri de yiyorum. Şunları silip süpüreceğim. Oradan geçmiyorum. Buradan da geçemiyorum lan. Hiçbir yerden geçemiyorum. Bıktım sizden. Oo, bunu da yedim. Bunu da yedim. Lan cez yapmayın. Lan lan lan, çok azıcık bir şey kaldı. 30 metreyiz. Hop, oh, 37 metrede bitirdim. Gümüşü aldım. Anca gümüşü aldım. Son bölüm. Evet, artık haberlere çıktık arkadaşlar. Uzaydayız. Uzay boşluğundaki mamalarımızı yiyoruz. Daha veletiz. Oo, uzaylılar geldi abi. Abi evrende bir tane şey yarattık. Canavar yarattık biz ellerimizle. Öleceğiz. Bu canavar her şeyi yiyor. Evreni yiyor şu an. O şey gitti. Hayır, Venüs gitti. Uzaylıları yiyorum. Riskli ama yiyorum. Dünyayı yedim arkadaşlar. Uy uy, bunu yiyemiyorum. Uzaylılar siz kimsiniz lan, bana ışın atıyorsunuz. Ve Jüpiter mi lan bu ne? Bu şeyde, Neptün. Neptün'ü yedim. Yazıyormuş lan zaten orada, niye zorluyorum ki? Şu altta yazıyordu değil mi yediklerimiz? Lan yenecek bir şey kalmadı. Her şeyi yedim. Bu ne? Oriental Monster diye bir şeymiş. Monster mısın? Ben de. Uranüs'ü yedim. Bu ne? Bilmiyorum. Olsun. Galiba rekoru geçebileceğim. Rekoru geçeceğim lan. Uy, Satürn'ü yedim. Vallahi Satürn'ü bile yedim. Jüpiter'e diyeyim, en büyük gezegeni yemiş olacağım. Evet, o kadar değil, fen bilemiyoruz. Lan yiyemiyorum bunu hala. Niye yiyemiyorum? Aynı boyutta sayılırız. Aa dur. Mama lazım bana. Yemek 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 yemek. Abi 40 metre bir şeyiz lan.
42 metre. Hayır, megametre olmuşuz lan, ne metresi? Evet, okumadığım şeyi açık, çok açık oldu ya. Uzaylılar, siz kim köpek lan? Siz kim köpek? Ben daha güneşe gelemedim ama oğlum seni yiyeceğim. Kafayı koydum. Canım gidiyor mu? Aynen gidiyormuş. Buna çarpmamamız lazım çok. Abi hiçbir şey yok çevrede.
Huzur versin, huzur.
Yemin ediyorum hiçbir şey yok çevrede.
Seymen kardeş.
Arkadaşlar oyunda sıkıntı oldu. Beni buraya attı oyun.
Ben hiç buraya değilim ama gördüm yani büyük paralarını. Hocam 5 yıl oldu geleli.
Başlarım yapacağınız oyuna ya, yemin ediyorum.
Bir de şeydir. Şeyin bir lafı vardı.
Bir de kayıt da durmuş.
Bu hani Kurtlar Vadisi'nde şeydi, Halı dayı.
Ben niye bu kadar şanssız ilerliyorum ya?
Hiç unutmam, çok meşhur diyor.
Ya bu kadar da olunmaz arkadaşlar ama ya.
Hani seyirci meclisten içeri. Lafımı yanlış anlama diyor.
Aa, bu ne?
Hep bazen kendim için de kullanıyorum.
Neydi? Mars'ı yedim arkadaşlar. Earth yani dünyayı da yedim.
Diyor yani bir dünyada 3 tane ahmak var.
Aha, kendine patlattı salaklar.
O söylüyordu, tamam mı? Diyor hani yokuş çıkıyor, şey sigara içiyor.
Bunu yiyebiliyor muyum? Bu ne?
Nefes nefese kalmış bir de sigara içiyor.
Venüs'ü yedim. Abi sizin yapacağınız sıralamaya lan, Venüs en burada dönüyor lan, Mars'ın burada olması lazım.
Diyor içinden bir sigara bir defa kaynanası yanına
Size okutan hocağa yemin ediyorum. Aa, Neptün.
diyor
Hop.
bazen ya böyle kesin bana söylüyor.
Satürn'ü yiyemiyoruz, daha küçücüz.
Ama Allah razı olsun, iyi insanlar ya. Vallahi memnunuz.
Bunu Plüto'yu yedik. Plüto. Ben onun kaya parçacığı zannettim lan. Asteroid yani.
Değer verdiğim şey
Uzaylı yiyorum arkadaşlar. O kadar manyağım.
sevgiyle, saygıyla yaklaşabiliyor mu?
Huy, sağ sol sağ sol. Uranüs'ü de yedik.
Menfaat için kullanmamak.
Hop, Satürn'ü de yedik. Bay bay.
Ah ah keşke öyle.
Bunu yiyemiyoruz daha, bu ver. Boss mücadelesinde o.
Yani
Yani güneş yiyemiyormuşuz arkadaşlar. Ben onu öğrendim. Sadece can götürmek için. O biraz saçma. Biraz değil. Bayağı saçma. Arkadaşlar hop. Kapıyı kapatalım. Soğuk esmesin deme. Hop löp löp. Aa, uzaylılar şey Mars'ta kayboldu. Ay Mars diye isim geliyor. Neydi bunun ismi, nerede o? Jüpiter. Ne dönüyor lan, ben senden daha hızlıyım. Tarıyor piçe bak lan. Tarıyor ne? Sen kimsin? Eceler damarına girsin girsin. Ulan bunu yemem lazım artık benim ya. Yiyebilmem lazım. Niye tarıyorsunuz siz? Yiyeceğim arkadaşlar. Bak yiyince bu bitiyor. Çat. Aa, bitmiyormuş. Kırmızı rengiz. Aa, yeşil oldu. Bitti. Bitti. Evet, ne oluyor? Galaksi yiyoruz ve böyle bir şey oluyor ve patlıyoruz galiba. Bang, aynen patlıyoruz. Toz bulut oluyor. Aynı güneş patlaması gibi bir şey oluyor ve bitiyor. Evet, bitti. Normalde bu paralı bir oyun arkadaşlar.
Ha, kayıt durmamış, güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Dikkat edin. Taklaya gelmeyin.